Gel başladık. Evet şimdi e, başlıyoruz. Biraz denize atlayalım mı? Yüzelim. Alıştım at düşe düşe. Aa, orada yer varmış. Şöyle atlayacağım ben.
Orada bak köpek balıkları var.
Ya ben burada saldım onları. Ben yaptırdım buraya. Aa! Elif yardım et. Elif. Elif.
Ya korkuyorum.
Tamam. Ay. Oh. Yüzeyim şöyle.
Bir yerleri ısırmadılar değil mi?
Ya köpek balığı yok dedik ya kızım. Sen beni çeksene. Ben düşerken.
Tamam.
Çek benim gibi. Evet. Şimdi şöyle bir uzanacağım ben. Şöyle bir uzanacaksınız. Keyfinize bakacağım. <laughs> Oh. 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 Çek çek beni, çek çek. Beni çek. Ay, ben biraz uyuyacağım kardeşim ya. Kardeşim uyuyacağım ben. Aa!